Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için magazin dünyasının en çok konuşulduğu çiftlerden olan Hande Erçel ve KeremBürsin geçtiğimiz Mart ayında yollarını ayırmış, ikilinin iş anlaşmalarının sekteye uğramaması için menajerlerinin isteği ile, ile ilişkilerini sonlandırarak iddia edilmişti. Ortaya çıkan bir fotoğraf ise çiftin barıştığı iddialarını gündeme gelmiş. Daha sonra ilişkilerinin bir şans daha verdikleri doğrulanmıştı. Hayranları ikilinin barışması mutluluğunu yaşarken ikinci bir hamle geldi. Hande Erçel'in e, eniştesi Taner Yıldırım Kerem Bürsin'e tepkisi ile şaşırttı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Ardını dinlemek istiyorsanız bir dahaki videolarımı izlemede kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.
Losing almost all my energy.